Hazır mıyız beyler?
Okeyiz. Evet.
Efendim başımız sağ olsun diyelim ilk öncelikle. Güllü Hanım talihsiz bir e, kaza sonucu hayatını kaybetti. Yener Bey, ilk öncelikle siz neler söylemek istersiniz?
Vallahi acımız çok büyük. Konuşamıyorum ki.
En son ne zaman görüşmüştünüz kendisiyle?
Vallahi geçen işte telefonla bir görüşmüştük geçen haftalarda. Ama bilemiyorum tabii ne zaman olacağını. İşte ablamız annemizi kaybettik yani.
Sizin için önemli bir yeri de vardı aslında.
Çok büyük, çok büyük.
Anılarla birlikte kendisi de
Yani
hayata gözlerini yumdu. Hakan Bey, siz neler söyleyeceksiniz efendim? Başımız sağ olsun diyelim ilk öncelikle.
Evet. Çok üzgünüz. Yani üzgünden de daha üzgünüz. Çok iyi bir insandı. Bu Türkiye tarihinde arabesk çapında on tane top on varsa o da içindeydi yani. Çok büyük bir sesi. Çok üzgünüz. Ne diyeceğimi daha bilemiyorum. Gerçekten ağlamamak için çok zor tutuyoruz kendimizi yani. Çok iyi bir insandı yani.
Sizler de yalnız bırakmadınız efendim bu son yolculuğunda.
Evet. Çok seviyorduk kendisini. Çok üzgünüz.
Peki efendim, başımız sağ olsun diyelim.
Başımız.
başımız sağ olsun.
Çok sağ olun.
Kızlar burada, oğlu burada. Ondan sonra.
Yani başımız sağ olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Ya abi çok üzgünüm. Bir şey diyemiyorum hocam ya.
Biraz müsaade eder misiniz? Geçişini engellemeyelim.
Pardon, pardon abi, Allah aşkına müsaade edin.
Bir saniye lütfen. Lütfen ne olur. Bir saniye açalım şöyle biraz, ne olur lütfen ya. Biraz geriden.
Şahin, gerçekten çok acı bir gün. Ee, müzik dünyası için çok acı bir gün.
Bugün buraya annemle geldim, babamla geldim. Ee, annemin çocukluğu gidiyor.
Bebekken kulağıma müziğini daya, dayadığını bana defalarca söyleyen annemin bugün burada gözyaşlarına şahit olmak, ilk öldüğü haberinin sabahında akşamına kadar annemin gözyaşlarına şahit olmak benim için acı. Güllü ablayla mazim de var. İnanılmaz severim kendisini. Rahmet diliyorum. Başka konuşacak bir şey yok. Pek böyle durumlarda konuşmayı aslında sevmem ama Samet abi, seni kıramadığımı biliyorsun. Güllü sevenlerine, anneme başsağlığı diliyorum.
Başımız sağ olsun kardeşim.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Azıcık daha geri.
Ama
Azıcık daha geri. Tamam reklam abi. Burada abi burada.
Lütfen bir müsaade eder misiniz?
Evet, bir açalım, bir aile bir hava alsın.
Geri açalım arkadaşlar lütfen.
Bir açalım. Bir açalım abi. Abi çekersin.
Arkadaşlar biraz geriye açabilir miyiz lütfen?
Bir müsaade edin. Aile bir hava alsın.
Biraz geriye.
Gürol abi otur.
Aile bir hava alsın. Çekersin. Su su su. Su. Su var mı su? Su.
Su var mı su? Buyur, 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 buyur.
Geldi geldi abi geldi.
Arkadaşlar biraz açılın. Herkes bir adım geri alsın, insanlar rahat nefes alsın lütfen.
Söz verdim ya.
Arkadaşlar cenaze bekliyor yalnız. Açalım geriye doğru biraz. Bekliyor lütfen.
Pardon, bir müsaade edin, bir müsaade edin. Bir müsaade edin. Arkadaşlar yol açacak mısınız ya?
Arkadaşlar lütfen.
Bir müsaade eder misiniz?
Aç, açalım yolu. Arkadaşlar lütfen bir yol açalım.
Bir müsaade edin abi. Bir müsaade edin, bir müsaade edin. Aç abi yolu.
Efendim Murat kardeşim.
Şöyle çıkayım o zaman ben.
Ercan abi giriyor muyum kardeşim?
Vallahi hiç bilmiyorum, sen e, güvenliğin...
Tamam, o zaman diğer mezarlığa geç. Tuzla mezarlığı olarak geçiyormuş ama. Tamam. Yetişirsin, yetişirsin inşallah kardeşim. Tamam. Şey yaparız, haberleşiriz en son. Ben çekim yapıyorum.
Neler söyleyeceksiniz? Talihsiz bir kaza sonucu Güllü Hanım'ı kaybettik.
Yani Türkiye'mizin başı sağ olsun, mekanı cennet olsun, ailesine, sevenlerine başsağlığı diliyorum.
Hı hı.
Ee, hepimiz üzüldük, çok da üzgünüz. Yani diyecek bir şey yok.
Nasıl öğrendiniz? Sosyal medyadan mı öğrendiniz?
Sosyal medyadan da öğrendim. Bir gün önce biz aynı yerde sahne alıyoruz zaten.
Hı hı.
Sevgili Çağrı Bey'le patronum, yani mekan sahibiyle konuştuk. Zaten düşmeden bir saat önce konuşmuşlar.
Hı hı.
Hangi şarkının çıkışı, e, işte tanıtım afişi, hepsini konuşmuşlar. Yani bir sıkıntı, sorun yokmuş zaten.
Hı hı.
O da bir saat sonra oldu. Allah sabırlar versin yani.
Sağ olun, başımız sağ olsun.
Namaz kılacağız ya. Geri çekelim biraz ya. Biraz saygılı olun ya. Abi biraz geriye gidelim. Biraz geri yol açın.
Biraz rica ediyorum lütfen.
Biraz daha geri, biraz daha geri.
Ruhu için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elin bir kaza sonucu kaderi ilahiyeye boyun eğerek gözlerini kapatan, siz kıymetli sevenlerinin, dostlarının, ailesinin ihtiram kollarında hakka yürüyen, sanat camiasının kıymetli ismi, değerli ismi Güllü Hanımefendi'yi bugün sonsuz ebediyet, ebediyete uğurluyoruz. Rabbim mekanını cennet eylesin inşallah. Amin. Çıkmış olduğu mukaddes yolculuğu Rabbim hakkında hayırlı eylesin inşallah. Amin. Bugün buraya hem insani hem İslami vazifesini yapmak üzere gelen siz kıymetli cemaat, öncelikle ben cenaze yakınları adına çok teşekkür ediyorum. Lütfettiniz, şeref verdiniz. Rabbim sizlerin de geçmişlerinize gani gani rahmet eylesin inşallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatül mevt. Thümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim.
Her nefis, her canlı ölümü tadacaktır buyruluyor. Elbette hepimizin bir vakti, saati vardır. O saatimiz geldiğinde ne bir an ileri alabiliyoruz ne de bir an geri alabiliyoruz, değil mi? Rabbim cümlemizi son nefeslerimizi vermeden evvel, şu musallaya uzanmadan evvel amel defterlerimizi Rabbimizin istemiş olduğu şeyler doğrultusunda hazırlayanlardan eylesin inşallah. Bugün son yolculuğa uğurladığımız Güllü Hanımefendi son yolculuğunda sizlerden son bir şahitlik ve bir helallik talep etmektedir. Sizler onu tanıyanlarınız, bilenleriniz olarak onun iyi bir insan, iyi bir Müslüman, iyi bir dost, arkadaş olduğuna şahitlik eder misiniz? Ona dünyevi, uhrevi bütün haklarınızı var ise komşuluk haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim bu güzel şahitliğinizi dergahında kabul eylesin inşallah. Biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua edenlere selam olsun diyor Yunus. Rabbim cümlemizin ardından da böyle hayır dualarla yad edecek eş dost nasip eylesin inşallah. Merhumenin naaşı Tuzla mezarlığına, Tuzla mezarlığına defin olacaktır. Buyurun şimdi hep birlikte cenaze namazı için niyet edelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Rahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Subhaneke Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillah. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhuna, hayırların fethine, şerlerin define, bütün ölmüşlerimizin ruhlarına El Fatiha.
Rabbim mekanını cennet eylesin. Cümleten başınız sağ olsun. Tuzla mezarlığına gidiyoruz. Buyurun. Önce cenazeye yol açalım. Koridor yapalım cenaze bu tarafta.
Geriye geriye geriye. Boşalt. Boşaltın. Müsaade eder misiniz? Burayı bir boşaltalım. Biraz müsaade eder misiniz? Abi boşaltın. Tarafına geçin.
Burayı bir açar mısın? Baba?
Abi lütfen açalım.
Sağ taraf. Araya girmeye çalışmayın abi. İttirmeden.
Yavaş, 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 yavaş. Yavaş. Abi müsaade edelim. Orada durmayalım abi.
Gelirsiniz abla.
Müsaade edin. Bir saniye, bir müsaade eder misiniz?
Bir yol açın.
Müsaade edin.
Hanımlar. Bir yol açın lütfen.
Gel abi sen benim yerime geç. Araba gitmez. Aç abi.